Lekeleri iyi fiyata yıkarım bilirsin.
Bir kadın kocasına güvenmiyorsa eğer, yanında gördüğü her kadını da böyle suçlaması çok normaldir.
İlişkimizi bu boyuta taşımak istemem. Ama sen istersen başka.
Derin sulara giriyorsun, dikkatli ol.
Ben boğulmaya hazırım Cezayir.
Sana yaptığı kötülüklerin cezasını çekme vakti.
Seni bir daha kaybetmeye ne ben ne annem dayanamayız.
Şimdi patlattı.
Türkiye'de her gün üç yüz kişi sigara yüzünden hayatını kaybediyor. Bu sigara şirketleri için her gün üç yüz müşteri kaybı demek. Sigara şirketleri kaybettikleri her müşteri yerine birini bulmak zorundalar.
Ama ben sigara yüzünden kaybettiğim babamın yerine birini bulamadım.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Çok uluslu sigara şirketleri her yıl yedi yüz milyar dolar kazanırken dünyada yedi milyon insan ölüyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara şirketlerinin gerçek yüzünü görmek için sigara gerçekleri nokta com.
Niye geldik buraya? Bırak, niye geldik? Hiç acımıyor musun?
Koca hanım götürün anasının evine bırakın dedi.
Dur! Dur!
Tolga yoldan çıktı. Tutamıyorum. Güzide, ben ne yapabiliriz? Yanına birkaç adam vereyim.
Yok ama bir şey yapmamız lazım Oltan.
Sakin olun.
Ve aç kapıyı!
Teyzem oylumu evden kovmuş, annesinin yanına göndermiş. Bu işi çözmen gerekiyor.
Demek bende vicdan, merhamet yok öyle mi? Peki ya sende? Şeref, haysiyet, namus, ahlak var mı?
Dove olarak kırıklarını aldırmak isteyen kadınları standımıza davet